Ben Şirin Sever, Muşlu, Kürt bir ailenin ortanca çocuğuyum. yirmi yıllık gazeteciyim. Televizyonda programlar yaptım, röportajlar yaptım. Şu anda köşe yazısı yazıyorum. Yeni bir jenerasyon geliyor, yeni bir medya düzeni geliyor. E, dijital medya dediğimiz şey bu sosyal medyasıyla, YouTube'uyla, teknolojik akımlarla yeni jenerasyon buna çok hakim. E, ve biz aslında eski medya düzeninin temsilcileri olarak öğrenmeye, sürekli yenilemeye de çalışıyoruz kendimizi bir yandan. Çünkü alışkanlıklarımız çok farklı. Çok hızlı değişiyor bu yeni medya düzeni. Her şey çok çabuk tüketiliyor. Bir sürü yeni şey çıkıyor. Ve bunların arasında sürekli öğrenmeye çalışmak da aslında yorucu bir şey ama çok zevkli. Yeni jenerasyonla böyle köprü kurmak zorundayız, yok olmamak için. Buna çok çaba sarf ediyorum. Bunu önemseyen biriyim. Hiç kimsenin başka birinin yaşam hakkına, diline, dinine, rengine, kültürüne, yaşam biçimine karışmaması gerektiğine inanan biriyim. Çünkü hepimizin üst kimliği aslında insan olmak. Yani böyle büyüdüm. Bundan sonra da böyle olacağını düşünüyorum. Buna inanan biriyim. Birebir ben böyle bir sıkıntı yaşamadım. Kendi kimliğimle ilgili, cinsiyetimle ilgili herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Benim insanları ayırmamamı ya da onlara ön yargılı davranmamama sebep olan şey galiba aile. Hiçbir zaman bize bu şek- bizi bu şekilde yetiştirmediler. Üç kardeşiz biz. Hiçbirimize de bunun kimliği bu, bunun dini bu, bunun yaptığı şey bu, bu yana, bunun yaşam biçimi bu demediler. Bize böyle bir şey dikte etmediler. Bu konu herkesin üzerinde durması, düşünmesi, hassas olması gereken bir konu. Çünkü hepimizin bir arada yaşamasını sağlayan tek şey bu. Saygı, empati, hakkaniyetli ve iyi insan olmak bence. Bunu biraz düşünmeliyiz ve çaba sarf etmeliyiz diye düşünüyorum. Ben Şirin. Peki ya sen kimsin?